Kasino Koray kanalıma biz hoş geldiniz arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm, aleyküm selam. Bugün 5000 TL ile Otorulet lobisindeyim arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Nasıl atmış masa? 20, 22, 9, 20, 30. Şimdi 30'dan sonra 30 komşu veya 15 komşu atarsa <clears throat> gayet güzel atmış olur. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup yorum yapmayı, like atmayı lütfen unutmayınız. Oynadığım güvenlim siteleri açıklama kısmında, IM VIP sitesi yorum kısmında sabittir. 22 attı. 22'den sonra ne oynuyoruz abi? 22, 20 komşu. Vazgeçilmez sayılar. 20 komşuya şöyle abanıyorum. 20 komşu gelirse gayet güzel başlıyoruz oyuna. 22-20 yapıyor. Bize de denk gelirse harika. Hadi be oğlum bir 20 komşu. Git biraz daha, git biraz daha. 3 de olur ama git biraz daha yani. Biraz daha gitsen daha güzeldi. Olsun, olsun. Şimdi 3'ten sonra 3 komşu tekrar edebilir. Ve 6 tarafı. 35 veya 6 tarafı. Güzel olur. Vallahi güzel olur ya. Bir 3 tekrar etse güzel olur. 3-6 tarafı bize güzel para kazandırıyor. 6 geri dön, geri dön ya. Of. Düşüş güzeldi ama çok gitti. Bir zero göbek bekliyorum ya. Zero göbek hiç uzun zamandır atmamış. Bir zero göbek alacağım. Bir de tier. Tam karşısına aldım. Ama zero göbek bekliyorum. Bayağıdır atmamış. <clears throat> Hadi şimdi zero göbekte sıra. Bir var ya, bir 26 var ya, 240 lira var be. Çok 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 inanılmaz olur. Geri dön. 35 de olur be. 35 de olur be. Çok temiz, çok temiz kazandık. Demiştim size uzun zamanlar atmıyor diye. Gayet iyi oldu. Şimdi 35 komşu tekrar. Şöyle de 17, 34'e de yüklenecektik, yüklenemedik. 35 be, çok temiz oldu be 7000 TL almak. Harbi çok temiz oldu. Bir 35 daha tekrar etsem var ya. 30 tekrar 30 attı. Allah Allah. <clears throat> Tekrardan zero bekliyorum.
Sadece zero yüklendim abi. Sadece zero yüklendim. Tek korktuğum yer neresi biliyor musunuz? Tier ya. Vallahi keşke biraz tier alsaydım. Ama bir zero göbek daha, bir tane daha yaparsa böyle bir güzellik bana efsane olur. Dön geri. Ulan var ya. Ulan var ya. Biraz daha dönsen geri. 29 7 baksana, pullar var orada. Şimdi kazandık parayı. Şimdi kazandık parayı. Şimdi hadi. Hadi 18 komşu haydi. Hadi 18 36. Tam gittin arasına girdin ya. Bu masa niye böyle bir manyakça atıyor? Ben bir çözemedim bu masayı. Bahisi de kapattı. 24 komşu yüklendik ama 12 komşu yüklenemedik. Manyakça atıyor yani. Gerçekten şu masa manyakça atıyor. Çözemedim. Aşağıdan da yazmışlar bu masa vermemeye yemin etmiş falan demiş bazı arkadaşlar. Ver artık yazıyorlar. Bak abi harbiden masa bir garip atıyor ya. 35. Ya yüklenecektim, yüklenemedim abi. Bildiğim yer geldi, yüklenemedim ki. Vallahi bildiğim yer geldi, yüklenemedim. Hadi abi şimdi kazanma zamanı ya. <clears throat> Sadece bize bir 35 komşu tekrar ya. 3, 7, 12, 35, 28. Hadi bir şu 4 sayının tekrarı ya sadece. Lan çok gittim be. Ulan çok gittim be. Vallahi bir an kazanacağıma inanmıştım ya. 65 lirayı 8'e tek atıyorum. Abi kasa çok... Ha, harbi sinirlerim bozuldu ya. Topladık da ettik dedik. Yine gitti bozuldu ya. Şu 24-35'ten daha fazla kazanabilirdim. Beklediğim yere attı ama bahisi kapattı.
32 0 26. Güzel. 3 de güzel. İyi. İyi. Güzel, beklediğim bölgeye attı. Tekrardan iyi toparladık. Ya ben bu kasayı katlayacağım hadi ya. Ben bu kasayı katlayacağım hadi. Vallahi kaçıncı düşüşümüz ama ben bu kasayı katlayacağım ya. Harbi arkadaşlar bu kasa yani ne kazanmamızı istiyor ne kaybetmemizi istiyor. Çok garip bir masa ya. Şöyle bir kere veriyor ya, bir kere verdikten sonra bir kez daha verse zaten çıkıp gideceğim. Kasam yükselecek ama bir türlü onu yapmıyor. Git oğlum, biraz daha git be oğlum. Biraz daha git be oğlum. Biraz daha gitsen çok daha güzellere vardı be. Şuna bak, 28'e falan gitsen. Ama artık kazanma zamanı geldi. Çünkü benim sayım. 7 attı. 7'den sonra 17 taraf atmazsa parayı kazandık. <clears throat> Arkadaşlar bu arada ayın VIP sitesi yorum kısmında sabittir. Dilerseniz bakabilirsiniz. Bu el kazandık be. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum, bir tekrar veya 14 komşu be. Abi 27 attı ya. Abi of be. Kapatma da şuraya yükleneyim lan. Yüklendik. Gerçekten çok uyuz bir masasın ya. Şimdi gider bak 14 falan atarsa var ya. 35 28 oh be. 12 falan daha güzeldi ama olsun olsun olsun. Arada 10 lira pul var. Gerek yok. Gerek yok. 9300 lira güzel. Sıfırlayıp sıfırlayıp yükseliyoruz. Sıfırlayıp sıfırlayıp yükseliyoruz. Evet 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 evet. İşte bu kadar. İşte bu kadar be. Sonunda be. Sonunda be. İşte bu kadar be. Oh vallahi rahatladım ya. Arkadaşlar vallahi çok zorluydu. Harbiden yani masa o kadar bozdu ki. Son ellere toparladı. Ondan sonra da aldık ve kasamız 14.255 lira. Daha hayatta oynamam. Tövbe yani. Tövbe, daha oynamam. Yok yani kaç defa sıfırladık. İndik çıktık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ayın VIP sitesi yorum kısmına sabittir. Dilerseniz bakabilirsiniz. Bir son halde bana ulaşın. Elimden gel sürece yardımcı olurum. Hepiniz Allah'a emanet olun.